Merhabalar, Çocuk Gelişimi Programı sıfır on sekiz yaş arasındaki tüm çocukları gelişim alanlarını destekleyen nitelikli meslek elemanı yetiştirmeyi hedeflemektedir. Üniversitemizde müfredat programı öğrenci merkezli eğitim anlayışına göre en güncel şekilde oluşturulmuştur. Dersler teorik ve uygulamalı olarak hazırlanmıştır. Çocuk Gelişimi Programı'ndan mezun olan öğrencilerimiz başta Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı anaokulu ve kreşlerde, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı resmi ve özel kurumlarda, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde, hastaneler gibi kurumlarda ihtiyaca yönelik olarak çalışabilmektedir. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak aklımızda sağlık sloganıyla çıktığımız bu yolda aklında sağlık olan ve donanımlı bir çocuk gelişimci olmak isteyen tüm öğrenci adaylarımızı üniversitemize bekliyoruz.